Bu adamı neden hala yanımda tuttuğumu merak ediyorsunuzdur.
Alır mısınız efendim?
Teşekkür ederim.
Savaş benim bir anlamda oğlum sayılır. Siz de bilirsiniz ki her ailede bir çıbanbaşı bulunur. Savaş da bu ailenin haylaz oğlu. Yani ara sıra evden kaçıp yaramazlık yapıyor, sonra da onu kulağından tutup buraya getiriyoruz. Ve onu her seferinde mazur görmemin tek bir nedeni var. Biraz inat etse de ondan ne beklediğimi anlıyor ve yerine getiriyor.
Ee, aranızdaki ilişkiyi anlamam pek mümkün değil. Ama bu adamın yaptıkları yüzünden neredeyse mahvoluyordum.
Haklı olabilirsiniz. Ama savaşı anlamak da çok zor değil. Mesleğe yeni atılan her gazeteci, televizyoncu gibi heyecana kapıldı. Duyguları aklının önüne geçti. Ancak daha sonra yaptığı basın açıklaması yeterli bir özür dileme şeklidir. Sizce de öyle değil mi?
Ee,
Yemek hazır efendim. Servise başlayalım mı?
Evet. Şimdi başlayabiliriz. İşte beklediğimiz konuğumuz teşrif etti. Beyler, hepinize tekrar hoş geldiniz demek istiyorum.
Bu nasıl hoş geliş Yusuf'um?
Bu akşam burada toplanmamızın amacına matuf konuşmayı Savaş'tan dinleyelim. Evet Savaş, neden buradayız?
Teşekkür ederim. <clears throat> Burada toplandık çünkü hepimiz için ve aynı zamanda ülkemiz için önemli bir projenin son aşamasına geldik. Bu akşam burada tarihi bir güç birliğine imza atabiliriz. Öyle değil mi Burhan Bey?
e, tabii tabii. Bundan hem bizler hem e, ülkemiz kazançlı çıkabilir. E, ülkemiz kadar ödediğimiz vergiler de kutsal değil mi? Hı?
Evet Miroğlu. Aklın yolu birdir. Üstelik en kanlı savaşlarda bile taraflar ateşkes görüşmelerini dostane bir ortamda gerçekleştirirler.
Bu adam hangi savaştan bahsediyor Yusuf'um?
Taraflar ateşkes ortamına kendi rızalarıyla gelirler.
Haklısın Miroğlu. Bu gece seni buraya pek hoşlanmadığım bir tarzda davet ettik.
Ne söylemeye çalışıyorsunuz? Sadede gelin lütfen.
Savaş ve Behram Bey sen aramıza katılmadan uzlaştılar. Aptal ve lüzumsuz gerekçelerle birbirlerine saldırmaktan vazgeçtiler.
Buna hiç şaşırmadım.
Senin ilkelerini hiçbir zaman hafife almadım Miroğlu. Ancak sen de onaylamadığım tek şey bağımsız hareket etmede gösterdiğin inat.
Bunu defalarca konuştuk. Söyleyeceğiniz yeni bir şey?
Sabırlı ol Miroğlu. Bu dosyada senin adına düzenlenmiş bir anlaşma metni duruyor. Ben ve buradaki herkes bu anlaşmayı imzalamanı ve seni de Transbank ortakları arasında görmek istiyoruz.
Şey, aklından geçenleri okuyabiliyorum delikanlı. Ama hayatını adadığın fakir fukaraya yardım etmenin yolu, bizim gibi varlıklı insanların e, kafasına tabanca dayayıp çek imzalatmak değil.
Seni çok iyi anlıyorum Yusuf Miroğlu. Ancak atladığım bir şey var. Güçsüze yardım etmenin için güçlü olmak zorundasın. Çağımız ucuz kahramanlık çağı değil. Güçlü olduğun sürece ideallerine hizmet edebilirsin.
Kes sesini Savaş Doğan. Senden akıl alacak değilim. Çağınız da gücünüz de sizin olsun. Şunu unutmayın. Asla sizin sermayenizin bekçisi olmam.
Sen kendini Dadaloğlu sanıyorsun değil mi? Ya da Robin Hood.
Kaldı ki Robin Hood bile filmin sonunda Kral Richard'ın ona sunmuş olduğu asalet unvanını kabul eder.
Bir daha düşün Miroğlu. Tekrar ediyorum. Bizde yanlış olmaz. Ve bizler güçlü olmazsak, gücümüzü bu ülke için kullanmazsak, çulsuzlar ülkesine döneriz. Topyekün fakir oluruz evladım.
Bitti mi?
Oktay Bey geldi efendim.
İyi akşamlar.
Hoş geldin Oktay. İşte Transbank'ın genç, dinamik genel müdürü. Sizlere tanıştırayım.
Bu kez beni gerçekten hayal kırıklığına uğrattınız.
Sen de beni hayal kırıklığına uğrattın Miroğlu.
Ya beni öldürün ya da çekin ordunuzu gideyim.
Beyefendi izin verin.
Ama günah.